Herkese merhabalar, Türkiye Gaming'le yeni bir Minecraft videosu hoş geldiniz. Ben Ekin.
Ben Donat. Bugün Skywars serisine başladık arkadaşlar.
Bugün aynen öyle.
Abi neyse.
Ok yay. Adamların ağzına çakacağım şimdi.
Şaka. Oğlum normalde var ya sadece bir...
Aa, ok gitmiyor. Heh, tamam öldü. Geçmiş olsun. Evet. <laughs> Biraz easy oldu.
Oğlum şunu al, şunu al. Eke şunu al.
Tamam. Sakin ol. Aa bak bak bak. Dur şunu bir öldüreyim de ilk önce. Aa, tam önüme geçtin var ya. Ölmedi be. Dur gel gel. Oha adam gitti bile.
Of ağzıma sıçtılar. Aa!
<laughs>
Bir kalp.
Benim mi?
Aynen.
Ha. Aa sen öldün mü? Ne yapabilirim?
Of, sıfır kalp.
Herhangi bir adam bana geliyor mu?
Hayır. Ama enayi gibi dolaşanlar var yani.
Nice.
Artık abi bence kaybetsek de yani büyük ihtimal bir tane elde kazanırız.
Dur ya ben şu adama Katniss deneyeyim de hiç uğraşmam.
Bu arada arkadaşlar 4 el atacağız. 2 normal, 2 insane.
Aynen.
Şimdi normal girdik. Şimdi bir insane gireceğiz.
Oha 4 kişi kalmış. Dur burada bir tane adam vardı en son.
Aha. Ortada kimse yok. Diyecektim ya yok. Ortada kimse yok abi. Ortaya rushla direkt.
Abi bir tane adam şurada, onu biliyorum. Hatta çok ezikmiş, ona gideyim direkt. Aa, dur.
Kadın bu arada. Ya ortaya aynen.
İşte.
Kimse yok ortada. GG.
Aa dur dur. Bir tane şurada herif var.
Oğlum abi.
Aa bir tane adam geliyor.
Aynen.
İt oğlu. İt hadi be.
İt.
<laughs>
Adamın canını göremiyorum ki şu an. Heh, gördüm 18.
Allah kahretsin seni be.
Sen benimle chest aç, bir adam geliyorsa falan söyleyeyim, bekleyeyim başında.
Abi ortada adam gitti, haberin olsun yalnız.
Kim gitti lan? Kimse yok ortada.
Bilmiyorum birileri, hayır yani önceden gitti.
Nereden biliyorum?
Aa chestleri almamış.
Ya. Adamsa kartopu atıyor. Ah, adam atlayacak.
Gerizekalı.
Adamın yolunu kırsana kazmayla. Kazma çıktıysa. Uğraşsın biraz daha. Adam gelmeye yemiyor yanlış o noktaya. Geldiği zaman ben söylerim. Sen rushla abi chestleri.
Oh.
Adam yün kırıyor.
Zibilyonlarca, zibilyonlarca okum var.
Abi şu an oyun sende bak.
Abi ben hepsini şu an Katniss'la bile kesebilirim.
Biliyorum bak. Şu an bir tanesi işte az önce ortaya gelmeye çalışan. Bir tanesi leather set yapılı olan. Diğeri de kız bir tane enayi. Sadece altın chestplate var.
Öldü bu ya. Aa.
Bakayım. Var ya adam bir kalple kapatmış şeyi. Adam bir kalp var.
Ciddi misin?
Evet. Ama şey yaptı.
Bak şu an herkes birbirine mama bakıyor yalnız.
Gap biliyorum. Ya sen şu kıza gitsene, şu kıza.
Bir tek ben...
Aa.
Güç kaç okun?
Güç 1.
O da güzel. Bakıyorum kalbine. İki kalbi kaldı. Çabuk bir tane daha. Ah.
Ağzına vereceğim seni. <laughs>
Abi bir dakika, ortayı kaptırma. Ha tamam. Adamlar gitmeye yemiyor artık ortaya.
Abi ya. Bu oyun bende herhalde.
İnşallah. En azından video çıkmış olur.
Abi ya adamlar niye bu kadar noob noob oynuyor?
Bilmiyorum. Abi. Çok dikkatli ol. Ben bakıyorum ya, sana bir şey yapmıyorlar şu an.
Belli oldu.
Elin. O ne olur ölme. Evet, tamam kestim.
Of.
Bakayım.
Öbürkü adam kınapa geldi.
Diğeri Gapple yiyip sana gelmek istiyor galiba. Gapple yedi şu an ama yol falan yok hiç. Aha adam yol yapıyor. Bakayım canı 18. Oha 11'e düştü. Of. Bir tane şu an tek okluk canı var.
Ay.
Tek okluk canı.
Abi vuramıyorum. Ah tamam be.
Aha tamam. GG arkadaşlar, kazandık.
6 ki.
Uf.
Dur devam ettireyim yoksa hani şey mi olsun, bekletip de mi devam edelim?
Ah. Bekle, devam ettir istersen.
Tamam. Diğer oyunda görüşürüz. Devam ediyoruz.
Evet.
Insane mi bu sefer?
Insane.
Aynen insane'miş. Çok güzel bir şey video çıktı diyecektim.
Tamam.
Çok güzel arma. Oo.
Oğlum bana bir şey lan. Benim bir tek şu an elmas baltam var.
Al sana. Neredesin?
Buradayım.
Ne atayım? Al şu şey.
Aa!
Vurulursun. Oo. Gel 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 gel.
Kartopucumu öldürdüm.
Gel gel. Abi senin canın çok az diyecektim de varmış. Al şimdi şunları. Gel al.
Oğlum acı çekiyorum biliyor musun? Kartopu adamımı öldürdüm. Hadi.
Gelin lan buraya. Allah Allah.
Ben şuraya hemen öyle.
Adam Anvil'la bir şeyler yapıyor ama. Bir el alametler yapıyor.
O Anvil'a ya kılıca keskinlik bir basıyor ya da kaskına koruma 3 basıyor.
Kaska.
Aha.
Allah kahretsin. Abi niye altımı kazıyorum direkt?
<laughs> Özür dilerim.
O adam yay çekiyor direkt.
Yay mı çekiyor?
Evet evet. Şu hemen karşımızdaki. Ben gidiyorum ya. Bindiğim bir alamete de gidiyorum.
Git bakalım.
Oh söylemedim. Bindiğim bir alamete gidiyorum kıyamete de. Abi uğraşmasaydım keşke ya. Adam ne haltla düşecek.
Oğlum 1.64 artı bilmem kaçlık o şeyim.
Şey. Blok versene blok. Aa gel gel, adam geliyor, adam geliyor.
Hani gördüm.
İt oğlu.
Zor.
Aa gel gel gel. Gel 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 gel.
Enayi seni, enayi seni. Dur.
<laughs>
Sen ona bak, ben şuna bak. Ya o gelmiyor.
Bence buna gitmeliyiz.
Ya bence de artık bu.
Bakmadığı zaman gitmeliyiz. Abi bu çünkü yani çok yaşadı.
Hmm. Öldürdüm. Aa öldürmedim.
Çok yaşadı bu.
Hangisi?
Ve hadi be.
Aa. Oğlum sen ona bakma, sonra bakma. Dur ben buna bakıyorum.
Helal olsun.
Hadi. Öldürdüm, öldürdüm.
Helal olsun canım. <laughs> Benim canım.
Ha, tamam. Abi adam öldürünce yenilenme geliyor ya. Çok hoşuma gidiyor şu özellik.
Yenilenme mi geliyor?
Evet. Düş.
Abi oha. <laughs>
Düşüremedim mi? Adamlar oyunu kazandı.
Adam fantazi yapıyor ya.
Of of. Daha devam et, devam devam. Devam devam, bir şey olmaz.
16 bloğum var biliyorsun değil mi?
Ciddi misin?
Evet.
Gel gel gel. Gel gel.
Oh! Ağzıma sıçtı dur. Dikkatli ol. Abi sen ghost kill oldun.
Oha. Allah kahretsin be.
Adamın da canı çok azalmış. Dur dur abi hiç kapatma.
Ne kadar canı varmış?
Hiç videoyu kapatma çünkü 3 kalp.
Dur dur, ne kadar canı varmış söylesene mi? Merak ettim.
3 kalp.
Oha. Ya.
Durdur videoyu. Arkadaşlar geleceğiz. Yani bitirme videoyu.
Aynen. <laughs>
Nasılsa ilk eli kazandık ya. Gerisi çok önemli değil.
Aynen. Ve bir sonraki partta görüşürüz. Devam ediyoruz.
Arkadaşlar. Ortadaki chest'i ben alayım yine.
Aynen.
Sen soldakine ya da.
Abi sen niye ortayı bu kadar seviyorsun? Oha.
Çünkü bak orta en ortada ya. Diğer iki chest açmış oluyorsun sen o yüzden. <laughs> Mantık oğlum, mantıklı düşün azıcık ya.
Ben de hep böyle kılıç çıkıyor falan diye sen dedin yani.
Ha yok, bazı yerler cidden kılıç çıkıyor.
Yalnız koru beni.
Tamam bir dakika. Aa bir dakika dikkatli ol. Tamam tamam tamam.
O değil de çok cenabet. <laughs> Mal mal yollar yapıyorum. Çekil lan.
Iıı!
Abi çekil dedim iyi ki sana var ya.
Ölmedim ki.
Biliyorum ama iyi ki çekil dedim yani. Ölüyordun az daha.
O bir adam adam adam.
Aa.
Şunu düşüreyim.
Selamun aleyküm. Öldür. Abi yok artık. Ah helal olsun.
O öldü ama.
Dur sakın sakın. Devam. Oh. Süper. Arkacılık mı? Arkacılık mı geliyor?
Oh.
Nerede öldün mü? Ha, tamam.
Hayır bir dakika.
Ölseydin var ya.
Şuraya bir tane blok koy. Şuraya bir tane blok koy. Şuraya.
<laughs> Aa, dur dur hayır ya.
Atla şimdi. Tamam öldürdüm oğlum.
Oh. Bebeğim.
Dur diğeri nerede, şu kaskı giyeyim.
Oh! Süper.
Of o dikkatli iki. Ah, dur.
Oo! Abi adam niye vurmuyor lan?
Geldim. Bilmiyorum. Aa bir adam da. Aa, tamam o da gitti.
Abi yok artık lan.
Of. Ne yaptık lan?
<laughs>
Ne yaptık? Ah bir adam daha gelmiş.
Aa, geliyorum geliyorum geliyorum.
Ekin.
Geliyorum.
Hayır. Abi. Önlü arkalı yaptılar bana var ya.
Aa! Abi.
Tamam sana güveniyorum abi, sen devam ettir. <laughs> Abi oyunu sen de şu ateş söndür bak yanar.
Abi canım yok. <laughs> Dur bir dakika bekle.
7 kalbim ama çok.
Biliyorum. Heyecanlandım. Sadece heyecanlandım.
Abi şu an sadece bir tane kill team var. Bunları da çalışıyorum.
Abi ne bu böyle? Mal oldum. Yiyecek yok mu? Yiyecek varmış.
Aa bir tanesi kendi altını, bir tanesi var ya intihar ediyor şu an.
Of abi şey. Nerede onun? Adamları söylesene nerede?
Bir tanesi bayağı bir uzandı, onu sona bırak bence.
Ha tamam gördüm bir tane.
Diye aa bir tanesi adalarında. Aa ikisi farklı ada.
Aa gördüm. Oo! Hepsi şu an bakış açımda.
Aynen.
Abi böyle 3 kişiyi görebiliyorum.
Aynen.
Ben gidiyorum ya.
<laughs> Ben gidiyorum.
Ölümüne gideceğim.
Siz lanet. Yalnız şu an bir tane kill team olması lazım ama yok.
Aa adam arkalayacağım.
Yani ayrılmışlar.
Za za.
Tamam çok süper. Şu an team dağıldı.
Team var mıydı ki?
İşte bir tane vardı.
Ha. <laughs>
Artık 3'te 3 yani.
Oh be.
Herkes tekli. 3 takım 3 insan.
Abi dur şu Naked'a gideyim.
Bence de o Naked'a git. O Naked var ya ölümden döndü az önce.
Naked lazım. Of.
Oo şu kartopula, kartopula.
Fark ettim. Son anda.
Kartopula oğlum şu adamı kartopula.
Aa, yok yok. Kartopum hiç uğraşamayacağım. Dur abi ben oradan atlarım.
Abi de adam sen atlarsın da adam kartopular.
Yok.
Bak eline aldı yumurtayı.
Biliyorum biliyorum.
Bir anda kartopu atacak. Bak fake atıyormuş gibi yapacak. Şimdi bir anda yumurtaya geçecek. Demedim mi?
Biliyorum.
Elinde yumurta var şu an.
Ben bir anda şey yapsam hani böyle anda tutturamaz.
Ya aynen sen de böyle fake at. Adam ya yumurtalasana şu adamı.
Boşver hiç riske giremem.
Tamam adam geliyor, adam geliyor. Oo. Adam aha diğeri de geliyor.
Aa, aşağı düşüyordum var ya.
Ekin diğeri ortaya gitti. Diğeri ortaya gidiyor.
Gördüğümde ortaya gidiyor. Ay lan bana geliyor. Gel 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 güzelim.
He sana geliyor. Oğlum, oğlum çabuk.
Gel gel acımayacak.
Süper. Ah hayır. Hayır öldür onu. Of GG.
İki kalp. Abi 9 kişi.
GG. Uf abi süper lan.
Uy.
Yalnız ortada fena katliam çıktı var ya.
Oha. Abi.
Abi video çıkıyor lan.
Bu ne lan böyle?
Bir elden atalım abi insane.
Hadi gel gel. Bir sonraki el görüşürüz.
Snowman.
Devam ediyoruz. O değil, çok feci bağırdım.
Ya fark ettim kulaklarım çınladı.
<laughs> Abi ne?
Sen abi tüm chestleri sömür.
Nasıldı lan o az önceki el?
Aynen abi. Şunu aldın mı? Oo.
Abi hala ellerim titriyor lan. Oh, güç bir yay. Aa, birisini öldürdün.
Aynen ben öldürmedim. Kartopucu öldürdü.
<laughs>
Oo!
Hadi helal olsun.
Tamam. <laughs> Süper abi şunu yapmam.
Al al al, al onu at.
Kılıç var mı?
Al. Birisi geliyor mu? Ay hapşuracağım.
Çok yaşa.
<coughs> Ay pardon.
Ay ay.
<laughs> Ay.
Anam pis. Oha biri ok attı. Ha, sen misin?
Ben attım ben.
Ya benim kartopucu bildiğin canlı bomba intihara gidiyor.
Abi çok güzel ya. Var ya, iyi ki varmış. İt ol it. Gel bebeğim buraya.
Oğlum canı bayağı azaldı onun.
O deli mal gibi vuramıyorum. Abi blok koysana, bloğun yok.
Ben kartopucudan korkuyorum ya.
Ya ne olacak?
Oğlum onun attığı kartoplar bana işliyor.
Şaka.
Ya ciddiyim.
Yok be. İşlemiyordur.
Tamam dur dur dur. Koydum koydum tamam. Koydum.
Dur abi, ben çok kötü lagda kaldım. Uy tamam düzeldim. Vur bir tane daha.
Tamam güzel.
Ha doğru, vuramaz.
Ama ben sana vuramıyorum ki.
Doğru doğru.
Abi yine adam öldürdüm. Ama kartopucunun öldürdüğü adamlar bana sayılıyor ya.
Sen kaç adam öldürdün?
Çok
Gel gel clean up.
geliyorum. Oo, hayır.
Orada kaldım lan. Orada kaldım çok feci.
Ah, tamam tamam koydum.
Oha. Abi bir anda bir kalbim falan kaldı.
Oha.
Çok ciddi söylüyorum. Belki yanlış da görmüş olabilirim ama yani çok feci canım azaldı.
Ben full iron.
At!
Tamam tamam.
Diamond chestplate.
Aa, üzüldüm. <laughs> Şey al kask koruma bir.
<laughs> Aa, rejenerasyon.
Bende zaten var ki lan 11 saniye. Adam öldürünce geliyor. Yükselttim onu.
Dikkat et düşme orada bak, şurada düşme. Lan.
Nerede?
Şurada hemen bir tane blok boşluk var.
Bir tane okum var biliyor musun?
Benim de kaç tane var?
Ha düştüm.
10 tane okum. Abi adam ay.
Oo. Yalnız lagda kaldım. Sen kimsin?
O adam cat. Katniss ölüyorum lan.
Of ben de dur.
3 kalbim var. Adamda güç kaç şey var lan?
Bilmiyorum. Güç 5 çıkıyor yalnız ortada, onu söyleyeyim sana.
Aynen. Of.
Şimdi abi bizi yan aslında şu adaya gitsek var ya ortaya gidebiliriz.
Biliyorum. Ha sen burada düşürmüştün adamı. Hatırladım. Bölümün başında. Dur. Bakmıyor adam sana. Tamam süper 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 devam. Uç. Abi ortaya bence risk atmayalım.
Ha yok yok hayır hayır abi bence de risk atma. Gel şuraya gel. İki tane ok atayım sana.
Şöyle F5'ten bak.
İki tane ok atayım sana.
Dur dur şurada ok geliyor.
Oldu, iki tane ok koy.
Aa alamadım tamam. Abi adamlar bizi bekliyor haberin olsun.
Al, biliyorum.
Aa dur. Geliyor mu? Ha yok şey kırıyor blokları.
Şu an bir tek soldakiler ikili team, bir de biz kaldık. Hadi şu an ortaya gidebiliriz. Böyle Allah. Dikkatli ol. Oğlum ölüyoruz lan.
Abi ortaya adam güzel sniper'lıyor.
Uf.
Sen gir gir.
Al bir tane daha al. Bir tane daha al.
Adam güzel atıyor.
Ya ölüyoruz dedim ben senin için dedim lan, seni daha çok vurdu. Helagdasın sen. Alo.
Ne?
Ha, korktum.
Ay!
Dikkat dikkat. Kaç kalp dikkat.
7 kalp. Bu arada ben lagdayım ya.
Evet işte.
Of şu lag niye geçmiyor ya? Of. <laughs> Çok sinirim bozuluyor.
Abi adam arkasını döndü. Yürü. Aa hayır dönmedi ama dönmüştü.
Hayır hayır hayır. Fake atıyor. Fake atıyor bize.
Oğlum F5'le bakamam da.
Aa kılıcımı attım. Ha tamam.
Seninki keskinlikli mi kılıç?
Evet. Abi yok artık target'a bak ya. Oo! Tam zıpladığında vurdu adam.
O nasıl vurdu o seni?
Ya şurada oku alacaktım. Oha adam. Ay lagda kalmışım ya.
Abi şu an sağ tarafta oklaşıyorlar biliyor musun?
Biliyorum.
Of. Beni vurdu.
<laughs>
Aa, abi 4 tane ok birikmiş bende al.
Oha gömdü.
Şu chestlerin yenilenmesini beklesek aslında. Tamam abi chestler yenileniyor. Bir yenilendi. Sana elmas kaskım var.
Tamam süper.
Tamam. Sıkıntı yok. Al şu elmas kaskı.
Tepedeki chest aldım. Arkandayım.
Tamam şimdi ortaya. Artık abi adam hiçbir şey yapamaz bize. Tepedekini de ben aldım. Of. Tamam. Bir şey çıkmadı. Şu ortaya.
Olta olta olta. Ya Allah kahretsin beni vuruyor ya.
Aman dikkat.
Abi ortada adamın sınırsız şeyi var neredeyse.
Uf. Biliyorum.
Aa bak blokları kırıyor.
Ay yemek yaptım. Yemek yemek. Heh, tam bende varmış.
31 yemek.
İt ya, it blokları kırıyor ya.
Hangi blokları?
Şu odunları.
Oğlum atlayamayacağız mı biz oradan?
O adam direkt gitti yalnız.
Yürek yedim oğlum ben.
Ananın nikahı.
Oğlum ölmedin değil mi? Of vuramadı za.
Hayır.
Oh.
Oha. Bir kalp gitti yalnız var ya.
Ya kaç.
Senin 5 kalbin var.
Oğlum sen bana yayı atsana be dur. Çok fena sinirlendim dur. At bana yayı at. Ve tüm oklarını at. At.
Abi adam hala kırıyor ya, it o it. Dur ben şunları toplayayım.
Kim kırıyor lan bizim bloklarımızı?
Topladım.
Bir.
Abi beni vurdu lan. Ölüyorum ben neredeyse.
Of ben de ölüyorum dur. Dur dur dur. Alayım okları.
5 kalp.
Adam bir kere vurdum.
Abi ya yok artık ya.
Ne oldu?
Adam gidiyor ortada kempliyor ya, bu ne? Allah Allah.
Aynen bak sağ abi. Var ya şu an tek ikili team biz kaldık. Abi chestler bir daha yenilenecek.
Ciddi misin lan?
Evet. 20 saniye sonra.
Oha. Dur abi ben şuraya bariyer koyacağım. Çok sinirlendim şu adama.
Sen yukarıdaki chest'i al abi. Çok sinirlendim biliyor musun? Şu an oyun bitmiyor.
Hakikaten ya zamanımız gidiyor. Bana da şey girecek yani. Render.
Aynen aynen. Abi şu an kaç okun var?
2. Al attım. Oo, yan tarafta okluyor bizi. Aa öleceğim.
Gel aşağı gel. Ekin. Ekin ortadaki adamı almaya gidiyorum.
Abi Ender Pearl. Ben de gideyim mi? Ender Pearl.
Sende de var değil mi Pearl? Bir dakika dur.
Allah nasıl sıçacağız lan?
Bunları. Bir dakika gel şuraya gel gel gel. Öyle olmaz gel. Gel gel oğlum ciddi diyorum gel, ciddi diyorum gel.
Oha bir tane daha Ender Pearl var. Rejenerasyon var, dur lan.
Tamam bastım ben jenerasyon kendime.
Bana da basmış oldum. Geliyorum lan.
Aynen. Nerede adam?
Geliyorum lan.
Oh sıçtım bunu seni. Sen kimsin lan? Kramplıyorsun ortada.
Topa bak, topa bak, topa bak.
Ha? Ya adam nereye gitti? Ha, şurada. Tamam.
Oh.
Sen kimsin? O bir adam da jenerasyon atmış.
Çok feci, çok feci sektim. Ya benim Golden Apple yedim.
Sen abi abi herif çok fena koydu bize. Ben öldüm.
Aa ben Ghost Kill olacağım.
Yo olmayacağım.
Ya bunlar ne böyle?
Abi kesersin. Kesemez.
Öldüm ki çoktan. Oh. <laughs>
Neyse arkadaşlar iki kez el kazandık. Yani bence güzeldi.
Aynen.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız da like atmayı unutmayın.
Yani
Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
aynen.
Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.
Bay bay.